Şimdi ben tabii daha önce seçime girmedim. Bir kıyaslama da yapamıyorum. Ama eğer ama ben de halkın içindeyim.
Ama tabii siz de sokakların nabzını tutuyorsunuz.
Ben de ben de halkın içindeyim yani. Ben de Gazi Osman Paşa'da Gazi Mahallesi'nin dibinde büyümüş. kırk senem orada geçmiş bir normal vatandaş olarak düşünün beni. Ben ben de az çok halkın nabzını e, görebiliyorum. Yıllardır çünkü toplum yönetiyoruz. Yıllardır toplumda önderlik yapıyoruz. İnsanların suratlarından, tavırlarından da bazı şeyleri çözebiliyoruz yani. Ben benim gördüğüm şu anda bu anketler, bu on beşler falan değil yani. Çok yukarılar.
Evet. Peki e, M H P'ye yapılan komplolar da tamamen bu M H P'nin yükselişiyle mi ilgili?
M H P'nin yükselişi ama direkt olarak M H P aracı. Yani M H P buna müsaade etmiyor. O zaman M H P operasyon yapalım. Türkiye operasyon yapılıyor. Siz düşünebiliyor musunuz? on sene Türkiye'yi serbest bıraksın bunlar. Dünyanın ikinci büyük altın maden rezervleri bizde. Bor denen bir maden var.
Bor, evet.
Petrolden belki de yüz kat daha değerli. bin kat. Dünyadaki borun yüzde altmış yedisi bizde. Denizlerimiz var. Dört tane deniz var. Sahil şeridimiz var. Çiftçimiz var. Hayvancılığımız var. Mesela bir de hiç anlamadığım bir şey var. Ülkemizin etrafı, ülkemizin etrafı, ülkemizin etrafı e, petrol yataklarıyla dolu.
Maalesef tabii bu sayılanların hiçbirisi kalmadı şu anda, ne hayvancılık ne tarım ama.
Bu petrol ne hikmetse alttan gelmiyor mu bu? Benim bildiğim alttan geliyor yani. Havadan gelen bir petrol varsa bilmiyorum. Bu alttan gelirken bizim altımızdan geçmiyor, ne hikmetse etrafımızdan geçiyor. Demek ki bizim petrolümüz de var. Peki on sene serbest bıraksalar Türkiye ne olur biliyor musunuz? Avrupa Birliği diye bir şey kalmaz. Türk Birliği olur. Avrupa, Balkanlar, Kafkasya ve Orta Doğu'yu Türkiye yönetir. O zaman dünyada da iki tane büyük güç olur ki bütün hikaye budur yani. Buna müsaade etmiyorlar. Onun için M H P yapılıyor şu anda bir operasyon da halkımız buna prim vermedi. Aksine görüyorum çok iyi anladı. Türk halkı zekidir.
Evet.
Yani ilgilenmiyor gibi gözükür ama ben e, bu sandıkta çok değişik bir sonuç çıkacağını düşünüyorum.
Evet. Evet, e, önce ligle adayların üzerinden gittiler. Örneğin e, işte Paşa Engin Alan'la ilgili e, işte bunun e, Engin Alan'ın M H P'de aday olarak gösterilmesi partilileri rahatsız etti.
Hı?
Dolayısıyla oylar düşecek dedi. Arkasından bu kaset komploları çıktı. E, artık her gün başka bir şey beklenmeye başlandı. Acaba ertesi günü ne çıkaracaklar diye.
Yok, bu birkaç gün daha bir şeyler çıkar. O çok önemli değil de Engin Alan Paşa ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Ben yakın tanıdığım için.
Buyurun lütfen.
Engin Alan Paşa benim için e, kim ne diyorsa desin Türkiye'nin en büyük kahramanlarından bir tanesidir. En büyük komutanlarından birisidir. Farz edelim ki bununla ilgili bir şüphe var ve tutuklandı. Şu anda cezaevinde. Suçlu olup olmadığı da belli değil şu anda. Tarafsız konuşursak bilmiyoruz biz.
Ama geçen gün Başbakanın cümlesini de biliyoruz.
Ay, hepsini unuttuk. Biz bilmiyoruz şu anda. Niye aldınız Engin Alan Paşa'yı? Kaçabilir diye, delilleri yok edebilir diye. Zaten delillerin yok edilmesi diye bir şans kalmadı. Bütün deliller ellerinde, anlattıkları delil neyse. Kaçabilir. Peki Türkiye'de Özel Kuvvetler Komutanlığı yapmış Korgeneral kaçar mı bu ülkeden?
Kaçmaz. Diyelim ki kaçar. Engin Alan Paşa kaçar. Bırakırsan kaçar. <laughs> Ya on üç Haziran'da bu adam milletvekili. Birinci bölge birinci sıra adayı.
Evet.
Peki on üç Haziran'da milletvekili olacak adam kaçar mı ya? Yani yirmi gün sonra, bir ay sonra, on gün sonra bu adam milletvekili. O zaman bırakacaksın. Engin Alan Paşa çıkacak televizyonlara, hem de tarafsız televizyonlara. Çıkacak bu haber programlarını sunanlar soracak. Ya sizinle ilgili böyle böyle bir şeyler var. Bir anlatın bu nedir?
Evet.
Engin Alan Paşa da anlatsın. İkna olan oy versin. Olmayan da vermesin. Öyle mi? Bu adam milletvekili seçilecek, daha bir şey anlatamıyor ki halkına. Biz sokaklarda anlatıyoruz. Beğenen oy verecek, beğenmeyen de vermeyecek. Peki Engin Alan Paşa niye çıkmıyor? Kaçabilir. Ya kaçar mı ya? Bırakın o zaman yani. Şurada on gün var. Yarından tez yok, bir bırakın. Bırakırlar mı? Bırakmazlar.
Mümkün değil.
Çünkü Engin Alan Paşa'nın sahaya çıkması demek birkaç puan. Bunu, bunu e, bütün vatanseverler biliyor. Ben de kendisini yakın tanıyan birisi olarak Allah kısmet ederse Türkiye tarihinde görülmemiş bir konvoyla gidip Silivri'den alacağız onu.
Evet, inşallah. Tabii bir taraftan Engin Alan Paşa bırakılmazken diğer taraftan da e, tabii özerklik talepler sürekli devam ediyor bunlar. E, ihanet, bölücülük eksenli yine bir tartışmanın içine girdik aslında. E, bugün e, C H P Genel Başkanı'nın Diyarbakır'da mitingi vardı. E, çok yakında da Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Diyarbakır'a mitinge gidecek. Tüm bunlar yaşanırken bu süreçte M H P'nin Diyarbakır'a gitmesini nasıl karşılıyorsunuz?
Ben çok olumlu karşılıyorum. Yani e, yalnız Diyarbakır değil, her yere gitmesini olumlu karşılıyorum. Çünkü Diyarbakır'da bizim e, en güzel illerimizden bir tanesi. Tutturmuşlar Türkiye'de işte Kürt problemi, Kürt problemi. Türkiye'de Kürt problemi yoktur. Türkiye'de terör problemi vardır. Ve terörü kim yaparsa yapsın, bunun dini, dili, ırkı ne fark eder? Hiç fark etmez. Biz bunu kınamak zorundayız ve buna karşı durmak zorundayız. Mesele budur. Tabii ki Sayın Genel Başkanımız e, Diyarbakır'a gidecek, mitinginde yapacak ve göreceksiniz orada da çok ciddi bir ilgiyle karşılanacak.
Evet.
Ben bundan eminim. Çünkü bugün biz eğer, e, ben tabii hiçbir partiyle ilgili veya genel başkanlar düzeyinde kimseye saygısızlık yapmak istemem ama bazı söylemler var. Şehir şehir bazı söylemler. Ben bunların hiçbirisine katılmıyorum. Oraya gidersiniz, buraya gidemezsiniz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı istediği yere gider, istediği gün, istediği dakikada gider. Hatta öyle bir gider ki yanında bir tane bile koruma almadan gider. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı olmak öyle e, hangi manaya geldiğini bugün herkes bilir. Ha, tabii ki bazı provokasyon yapmak isteyenler, bazı bu olayı çarpıtmak isteyenler olayın başka boyutuna gidiyor. Bunu çok fazla büyütmeye gerek yok. Sayın Genel Başkanımız Çanakkale'ye gitti, İstanbul'a gitti, oraya gitti, buraya gitti. Şimdi Diyarbakır'a gidiyor. Bundan daha doğal bir şey yok yani.
Evet. Peki e, Doğan Haber Ajansı'ndan sıcak görüntülerimiz geliyor. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan e, Artvin Hopa'da mitingi vardı bugün. Mitingden önce de olaylar çıkmıştı. Şimdi de konvoyda bir kaza gerçekleşmiş. Sıcak görüntüler geliyor ekrana.
Ne gibi olaylar? Biz tabii sahada olduğumuz için ne televizyon seyredebiliyoruz ne
Evet, e, zannediyorum ki koruma şu anda yerde yatan başbakanın koruması.
Allah korusun ya. Allah korusun. Trafik kazası mı?
Evet, görüntüler konvoy taş konvoy taşlanıyormuş.
Trafik kazası mı?
Evet, e, miting öncesinde de olaylar çıkmıştı. E, polisle karşı gruptakiler çatışmışlardı. Daha sonra miting sonrasında da olaylar çıkmış. E, konvoya da taşlı saldırı düzenlemişler. E, koruma görevlisi de otobüsün üzerinden düşerek yaralanmış az önceki görüntüde.
Eyvah. Aa, İnşallah, inşallah bir şey olmamıştır.
Evet, inşallah sağlık durumu iyidir.
İnşallah. Yani e, şimdi bizim polisimiz, bunlar hepsi bizim polislerimiz.
Evet.
Hepimizin can güvenliği için çalışan ve bunun için canını hiçe sayan polislerimiz. İnşallah şu görüntü hiç hoş bir görüntü değil.
Evet, gördüğün, duyuyorduk az önce, silah sesleri de geliyor.
İnşallah sağlık durumu, evet.
Evet.
İnşallah sağ salim kurtulur.
Evet, miting öncesinde de olaylar çıkmıştı. Ee, A K P karşıtı sloganlar atan grupla polis arasında bir arbede yaşanmıştı. Hatta bu sokak aralarına falan da taşmıştı. Miting sonrasında e, yine arbede çıkmış görünen o ki. E, yer yer silah sesleri de geliyor çünkü.
Şimdi problem, evet problem şu. Yani bu parti meselesini de bıraktım. Ülkede ciddi bir gerginlik var ve ayrışma var.
Evet.
Yani şöyle düşün, iki kişi biz yeni oturduk, tanışıyoruz. Daha ilk hemen daha merhaba nasılsınız, iyi misiniz, ben Ahmet, ben Saffet derken nerelisiniz diyoruz birbirimize. Ya bu çok tehlikeli bir şey ya.
Evet.
Yani şimdi seçim çalışması böyle mi olması lazım yani? Kavga gürültü mü olması lazım? Ama e, işi buraya getirenler, bu gerginliği getirenler biraz oturup düşünsünler. Bu herkesle ilgili konuşuyorum ben. Bu kadar insanları germesinler yani.
Evet.
Bu şöyle bir görüntü olur mu ya? Türkiye burası.
Evet. Peki izleyicilerimize
Son derece, son derece e,
tekrar hatırlatalım.
üzü, üzüldüm yani.
Evet, gerçekten çok üzüntü verici görüntüler. Başbakan Erdoğan e, Hopa mitinginin ardından ilçeden ayrılırken bazı gruplar araçlara taş atmaya başladılar. E, bu sırada Başbakanlık otobüsünde bulunan e, koruma memuru araçtan düşerek arkadan gelen e, güvenlik aracının maalesef altında kalmış. Evet, güvenlik güçleri grubu dağıtmak amacıyla e, havaya ateş açıyor. E, bu silah sesleri de oradan geliyor. E, güvenlik güçleri grubu dağıtmak amacıyla e, ateş açmışlar havaya. E, gerginlik de maalesef devam ediyor. Evet, şu anda da koruma görevlisini ambulansa götürüyorlar. İnşallah durumu iyidir diyelim.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Yani şu olaylar olduktan sonra, şu şeyler olduktan sonra yani seçim yapsan ne olur, milletvekili seçilsen ne olur, bir şey olsa ne olur? Yani şu böyle bir şey olur mu ya?
Evet, gel.
Yani bu işi bu durumdan kurtarmak lazım. İşte, işte özet bu ya. Boşu boşuna konuşuyoruz. İşte Türkiye'nin özeti bu. Bizi, biz bu durumdan kurtarmamız lazım bunu.
İşte bunu konuşmak gerekiyor. Bu durumdan kurtulmak için ne yapmak gerekiyor?
Yani bu durumdan kurtulmamız, bu durumdan kurtulmak için ne yapmak gerekiyor? Halk sandığa gidecek. Yüzde yirmisi sandığa gitmiyor. E biz demokratik bir ülkeyiz, işte demokrasi, haklar, şunlar bunlar.
Evet.
O zaman herkes gidip oyunu kullanacak ki bu sorumluluğun altına girecek. Evet, biz, ben aday oldum. Aday olarak sorumluluğum var. Ama halkın da ciddi sorumluluğu var. Bir oydan bir şey çıkmaz. Olur mu çıkmaz? Cumhurbaşkanının da oyu bir oy, benim oyum da bir oy, sizinki de bir oy. Demek ki o bir oy çok önemli. Bunu da verirken takım tutar gibi vermeyelim. İşte halimiz ortada.
Evet.
Futbol takımı tutar gibi vermeyelim. Düşünelim. Ve bu seçimde, bu seçimde eğer on iki Haziran'da biz bunu çözmezsek işte halimiz ortada ya.
Evet.
Halk çözecek bunu.
Evet.
Sandıkta çözecek. Başka türlü çözüldüğü anda işte böyle görüntüler ortaya çıkıyor. Bunlar da e, doğru olmayan ve hoş olmayan görüntüler.
Evet, gerçekten on iki Haziran'da tüm Türkiye geleceğini oylayacak.
Şiddetle kınıyorum yani.
Ona göre çok iyi karar vermeleri gerekiyor.
Aynen öyle. Türkiye'nin geleceği oylanacak. Onun için herkes aklını başına toplasın. Ona göre bir tavır alsın.
Evet, bir daha anlatalım ilk görüntüler dedik. Hopa'dan Başbakan Erdoğan Hopa mitinginin ardından ilçeden ayrılırken bazı gruplar ara- araçlara taş atmaya başladı. Tabii Başbakanın mitinginden önce de olaylar çıkmıştı. Polisle karşıt görüşlüler birbirlerine girmişlerdi. Tabii biber gazından etkilenenler de vardı. Polisle Arbede de e, arka sokaklarda da devam etti. Aslında çok ciddi görüntüler de vardı. E tabii bu sırada az önce ekranlarımıza da geldi. Ma- maalesef Başbakanlık otobüsünün üstünde bulunan koruma memuru e, araçtan düştü. Arkadan gelen güvenlik aracının da altında kaldı. Az önce de gördük, ambulansla hastaneye götürülüyor. E, güvenlik güçleri de grubu dağıtmak amacıyla havaya ateş açtı. Maalesef gerginlikler hala devam ediyor. İnşallah en kısa sürede gerginlikler de biter. Evet, e, Türkiye'ye genel olarak konuşuyoruz. Ama e, biraz da İstanbul'dan bahsedelim isterseniz. Çünkü sizin aday olduğunuz yerde e, İstanbul. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırk iki yıllık tarihi boyunca İstanbul'da ulaşamadığı oyu on iki Haziran'da alacak demişsiniz. Bir röportajınızda okumuştum.
Evet. üç ay önce.
E, tam tarihini hatırlamıyorum ama bu nasıl olacak?
üç ay önce. Şimdi ben bunu söylerken e, bir inceleme yaptım. Ve e, sayılara baktım, rakamlara baktım. İstanbul ikinci bölgeden aday olmak istedim. Ben Sayın Genel Başkanımız nereden aday olmak istiyorsun diye sorduğunda İstanbul ikinci bölgeden dedim. Neden dedi?
Neden tercihiniz?
Neden dedi? Dedim bunun iki tane nedeni var. Bir, e, en az yüzde olarak oy aldığımız bölge İstanbul'da, ikinci bölge.
En az oradan oy almışız biz iki bin yedide. Bir o, oyları yükseltmemiz lazım. Milliyetçi Hareket Partisi e, iktidara yürümek istiyorsa, iktidar yolunda yürümek istiyorsa az oy aldığı yerlerden oyları arttırması lazım. İkinci bölgede kaç oy almışız? yüz altmış üç bin oy. Ben üç ay önce dedim ki rekor kıracağız bu bölgede, beş yüz bin oy benim hedefim. Tabii bir seçimden önce bir de Saffet Sancaklı kariyerinde bir adam yüz altmış üç binden beş yüz bini konuşursa üç katından fazla demektir. Bu imkansız bir şeydir yani. Yani tabii ben bunu anlatınca dediler ki niye televizyonda bunu söyledin? Dedim ki inandığım için söyledim. Dediler nasıl inanıyorsun? İnanıyorum dedim ya, ben halkı da görüyorum. E tabii ki doğal olarak da ikinci bölgede e, çok böyle e, gruplaşmayı sevmememe rağmen, bunları konuşmamamı sevmememe rağmen bir yedi yüz elli bin civarında Rumeli Türk'ü oyu var.
Yani siz de Rumelisiniz.
İkinci bölgede. Ben de Rumeliyim. Rumelilere şunu anlatacağım dedim. Biz Rumeli'den niye gelmişiz? Atalarımıza demişler ki sefere gidiyorsunuz Balkanlara, fethe gidiyorsunuz. Görev verilmiş, bizim atalarımız gitmiş. Görev bitmiş, geri gelin demişler. Bizim atalarımız gene geri gelmişler. Gelirken bin dokuz yüz elli bir senesinde yapılan bir anlaşmada, o zamanki ismi Yugoslavya, Türkiye arasında yapılan anlaşma şu. Diyor ki bütün malınızı, varınızı, yoğunuzu, her şeyinizi burada bırakacaksınız.